Elçiler İşleri 10. bölüm 24. ayetten 23. Ayet biraz ilginç ya. 23. Ayetten okumamız gerek. 23'ten sonuna kadar. Evet, biraz uzun. Ben okuyacağım yavaş yavaş. 23'ten okuyacağım. Bunun üzerine Petrus onları içeri alıp konuk etti. Ertesi gün Petrus kalktı. Onlarla birlikte yola çıktı. Yafa'daki kardeşlerinden bazıları da ona katıldı. İkinci gün Sezariye'ye vardılar. Bu arada Cornelius akraba ve yakın dostlarını toplamış onları bekliyordu. Eve giren Petrus'u karşıladı. Tapınırcasına ayaklarına kapandı. Petrus ise onu ayağa kaldırarak "Kalk, ben de insanım" dedi. Petrus Cornelius'la konuşa konuşa içeri girdiğinde birçok insanın toplanmış olduğunu gördü. Onlara şöyle dedi: Bir Yahudinin başka ulustan biriyle ilişki kurmasının, onu ziyaret etmesinin töremize aykırı olduğunu bilirsiniz. Oysa Tanrı bana hiç kimseye bayağı ya da murdar dememem gerektiğini gösterdi. Bu nedenle çağrıldığım zaman hiç itiraz etmeden geldim. Şimdi beni ne amaçla çağırdığınızı sorabilir miyim? Cornelius 3 gün önce bu sıralarda saat 3'te evimde dua ediyordum dedi. Birdenbire parlak giysili bir adam önüme çıkıverdi. Cornelius çıkıverdi. Cornelius dedi. Cornelius dedi. Tanrı senin duanı işitti. Verdiğin sadakaları andı. Yafa'ya adam yolla. Petrus diye tanınan Simon'u çağırt. O deniz kıyısında oturan derici Simon'un evinde kalıyor. Bunun üzerine sana hemen adam yolladım. Sen de lütfedip geldin. İşte şimdi biz hepimiz Rabbin sana buyurduğu her şeyi dinlemek üzere Tanrı'nın önünde Toplanmış bulunuyoruz. O zaman Petrus söz alıp şöyle dedi: Tanrı'nın insanlar arasında ayrım yapmadığını ama kendisinden korkan ve doğru olanı yapan kişiyi ulusuna bakmaksızın kabul ettiğini gerçekten anlıyorum. Tanrı'nın herkesin Rabbi olan İsa Mesih aracılığıyla esenliği müjdeleyerek İsrailoğullarına ilettiği bildiriden haberiniz vardır. Yahya'nın vaftiz çağrısından sonra Celile'den başlayarak bütün Yahudiye'de meydana gelen olayları, Tanrı'nın Nasıralı İsa'yı nasıl kutsal ruhla ve kudretle meshettiğini biliyorsunuz. İsa her yanı dolaşarak iyilik yapıyor, İblisin baskısı altında olanların hepsini iyileştiriyordu. Çünkü Tanrı onunla birlikteydi. Biz İsa'nın Yahudilerin ülkesinde ve Yerusalem'de yaptıklarının hepsine tanık olduk. Onu çarmıha gerip öldürdüler. Ama Tanrı onu üçüncü gün diriltti ve açıkça görünmesini sağladı. İsa halkın tümüne değil de Tanrı'nın önceden seçtiği tanıklara ölümden dirilmesinden sonra kendisiyle birlikte yiyip içen bizlere göründü. Tanrı tarafından ölülerle dirilerin yargıcı olarak atanan kişinin kendisi olduğunu halka duyurmamızı, buna tanıklık etmemizi buyurdu. Peygamberlerin hepsi onunla ilgili tanıklıkta bulunuyorlar. Şöyle ki ona inanan herkesin günahları onun adıyla bağışlanır. Petrus daha bu sözleri söylerken kutsal ruhu konuşmayı dinleyen herkesin üzerine indi. Petrus'la birlikte gelen Yahudi imanlılar kutsal ruh armağanının öteki uluslardan olanların da üzerine dökülmesini şaşkınlıkla karşıladılar. Çünkü onların bilmedikleri dillerle konuşup Tanrı'yı yücelttiklerini duyuyorlardı. O zaman Petrus, bunlar tıpkı bizim gibi kutsal ruhu almışlar. Suyla vaftiz olmalarına kim engel olabilir dedi. Böylelikle onların İsa Mesih adıyla vaftiz olmalarını buyurdu. Sonra onlar Petrus'a birkaç gün yanlarında kalması için ricada bulundular. Amin.
Yani, evet. Bugün, evet. Bugün diyen kelimeyle <laughs> gülen var. Yani beni çok seviyormuş ya. Gülüyoruz. Evet, bugün Diriliş Bayram. Evet, biz eski Antlaşma dönemde çeşit çeşit bayram vardı. Bayram. Evet. Çadır bayram oluyor, Fısıh bayram oluyor, Kurban bayram yok da. Evet, bu şey. <laughs> Bunları yok da. Ondan sonra çeşit çeşit bayram vardı. Öyle şeyler. Ama biz fazla <coughs> ya böyle Hristiyanlıkta fazla bayramımız yok. Yani tabii şeyde Katoliklerde olsun, Ortodokslerde yine bayram çok, yine çok, yine çok diyorum size. Yine çok. Ama biz Protestan diyen biz mezhepte olduğumuz için değil, yani bayram eski antlaşma dönemde Tanrı insanlara bayram verdiğin özel amacı vardı. Tanrı'nın amacı vardı. Yani mesela örneğin Fısıh bayram var ya, Fısıh bayram. Her yıl tekrar geliyor, geliyor, geliyor. O Fısıh bayramında onları Yahudiler Fısıh bayram kurtulayarak ne yapıyorlar? Rabbim bizi kurtardığın Mısırlıların eziyet altında olan eski atalarımızı kurtardığını biz hatırlıyoruz. Hatırlayarak tekrar yaşayan Tanrı'nın gücüne, yaşayan Tanrı'na şükrederek gerçekten sana tapınıyoruz. Bunu bir türlü böyle olayları hatırlamak gerekiyor. Devamlı. Eski günlerde olan olayları hatırlayarak tekrar kendi Rab'be karşı korkuları, kendi imanlarını tekrar canlandırmak gerekiyor. Böyle. Ama artık İsa Mesih geldi. Eski antlaşmada sürekli vaat edilen İsa Mesih geldi ve İsa Mesih ölüp dirildi, göğe alındı ve İsa Mesih bize Kutsal Ruh gönderildi. Kutsal Ruh böyle bayramları olmasa da her zaman içimizde İsa Mesih'i canlandırıyor.
Siz hatırlıyorsunuz. Bir ayet okuyacağım sizin için. Yuhanna 14. bölümde ne diyor burada? 14. bölümde 26. ayette. Ama babanın benim adımla göndereceği yardımcı Kutsal Ruh size her şeyi öğretecek. Bütün söylediklerimi size hatırlatacak. Yani böyle. Kutsal Ruh bize gelip İsa Mesih'in sözlerini hatırlatıyor ve onun görkemini, yani hem de aynı zamanda 16. bölümde bir yerde 16. bölüm, Yuhanna 16. bölümde bakın 13. ayet. Ne var ki o, yani gerçeğin ruhu gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Çünkü kendiliğinden konuşmayacak, yalnız duyduklarını söyleyecek ve gelecekte olanları size bildirecek. O beni, yani Kutsal Ruh'tan bahsediyor şimdi İsa Mesih konuşurken, o beni, yani İsa Mesih'i yüceltecek. Çünkü benim olandan alıp size bildirecek. Yani Kutsal Ruh gelip İsa Mesih'in görkemini bize, her birimize içimizden gösteriyor ve canlandırıyor. Bunun için artık eski antlaşma dönem gibi bayram diyen bir şey pek gerek kalmadı. Kalmadı. Ama yine de doğuş ve dirilişi bayramı çok büyük. Değil mi? Çok büyük, yine kutlamak istiyoruz. Kutlamak istiyoruz. Yani bu bayram bu kutlamazsa da biz yine de Rabbin dirilişin sayesinde biz kurtulduk. Çok teşekkür ediyoruz Rab'be, değil mi? Ama bu olmasa da ama biz yine de bunu kurtularak daha da tekrar tekrar içimizde olan Rabbimizle beraber gerçekten daha da onu daha da sevmek istiyoruz. Daha da onunla yakın olmak istiyoruz. Bunları tekrar tekrar canlandırmak istiyoruz. Bunu böyle şeylere başarılı olalım bugün daha da. Öyle. Evet. Evet. Biri geldi. Ya elinde ne var ya?
Ne var?
Bu trafik beni öldürecek ya Hülya abi. Vallahi Türkiye'nin trafiğinden kurtulamıyorum ya.
Devam edeceğim. Bakın, bunun için biz de bugün Mesih'in dirilişini kutlayacağız. Evet. Siz bildiğiniz gibi İsa Mesih dirildi. 2000 yıl önce İsa Mesih dirildi.
Ya neyse.
Daha önce tabi mesela örneğin İncil'de olan olaylardan Nazar var, Nazar. Nazar değil mi? Nazar. Nazar'dan biri Yuhanna 11. bölümde o öldü. Öldükten sonra <laughs> 4 gün geçti. 4 gün geçtikten sonra İsa Mesih ona gidip o tekrar yaşattı ya onu. Yaşattı. Bu da geçici olarak bir diriliş oluyor değil mi? Diyebiliriz. Böylece oluyor da. Ama yine de insan olarak kapat, kapat.